Sosyal medyada bir cümle dolaşıyor, görüyor musunuz? Bir görüntülerle. En güzel yıllarımız iki bin on, iki bin on iki. İşte o yıllarda ben program yapıyordum ve ondan sonra benim de program ee, kanalın satılmasıyla, devrolmasıyla bitti.
Bitti.
Birkaç yere gittik. Ee, kabul görmedi. Hatta belli bir süre bekledik. Dedik ki herhalde bu programa gelen olur. Yani niye gelmesin? Güzel bir program sonuçta yani.
Ana akımdan teklif gelir diye düşündüm.
Ana akımda, ana ana akımdan teklif gelir diye düşündük yani.
Başka kanallar olur, başka şeyler olur.
Ama e, o kadar geç yayınlanmasına rağmen, o kadar şeye rağmen, reytinglere rağmen hiç kimse gelmedi. Dedik biz gidelim. E, biz gittiğimizde de her şey için geç kalmıştık. Biz hakikaten de dediğin gibi çok büyük bir değişimin başlangıcında olduğumu fark etmedim. Ama dedim ki bir şeyler var, bir şeyler değişiyor. Böyle oturduk bekliyoruz. İşi bekledik.
Ne kadar zor yani.
Çok zor çünkü şaşalı bir şeyden bir anda bir boşluğa düşüyorsun.
Bir anda böyle bir şey. Tabii.
Tamam biz e, kendimiz kameralarla yine bir şeyler çektik. Yine bir e, işte rahmetli Vatan Şaşmaz'ın bir metrobüs reklamı vardı. Onu T V'ye aldık. Asıl metrobüs öyle değil. Böyle bir güzel videolar çektik. Çok sağlam konuşulduk ettik ama bir şey eksik. Ortada kaldık. Dedim ki bu böyle olmayacak. Benim yeni bir şeyler yapmam lazım. Hem dilimi geliştirmem açısından hem de e, Amerika'da o zamanlar bu çok prank dönemi vardı. Şaka dönemi, prank dönemi, video dönemi. Yani biz zaten oradan alıp burada bir şeyler yapıyorduk. Dedim Amerika'ya gidelim. Los Angeles'a yerleştik. A, çok bir bu arada bu
Çok ciddi bir karar. Cebinde kaç lira var?
e, biraz vardı ya, biriktirmiştik yani.
Ama yani böyle gidip de Los Angeles'a yerleşecek kadar da değildir yani.
Dolar da ikiydi ya.
Ha?
İkiydi dolar. İki buçuktu.
Ha evet, dolar kim?
Bak onu da unutmayalım tabii şu anda.
<laughs> Evet, doğru.
Tabii.
<laughs> Doğru.
O zaman o kadar yine de cesaret.
Gene de cesaret ama abi. Tanımazsın etmezsin yani hani evet.
Tabii ki de.
Peki e, kalktın Los Angeles'a gittin.
Los Angeles'a gittik. Orada yaşamaya başladık.
Gittik kim mesela? Kim var yani?
Ee, o zamanki ekip arkadaşım, aynen o zamanki e, bana yoldaşlık eden arkadaşım.
Ekip arkadaşın, o zamanki arkadaşların, tamam.
Ona da buradan selamlarımı gönderiyorum. Onunla gittik. E, Tolga'ya selamlarımı gönderiyorum. Onunla gittik. Ee, onun da çok şeyi vardır yani bu cesareti. Hadi gidelim yapalım falan diye gittik. Ondan sonra e ne yapacağız? Dil okuluna yazıldık. Videolar çekmeye başlıyoruz. Bir anda biz koptuk bir Türkiye'den. İki yıl orada kaldım. Ee, döndüğümde bayağı bir kafa değiştirdim.
Bayağı bir kafa değişikliği tabii.
Vizyon değiştirdim. Vizyonumu genişlettim. Döndüğümde o bıraktığım o Star T V'deki dönemdekinden eser kalmamış.
Tabii Türk medyasında eser kalmadı zaten.
Bravo. Türk medyasında o starlık dönemi bitmiş, bir şeyler bitmiş.
Her şey bitti. Ali Kırcalar bitti, Mehmet Ali e, Birantlar bitti, Reha Muhtarlar, siyaset meydanları, büyük şovlar hepsi bitti.
Evet.
Patronlar kuşağı bitti.
Hepsi bitti.
Başka bir yeni bir şey olmaya başladı.
Ve Andy Warhol'un o on beş dakikalık ünlüler çıkacak dediğimiz insanlar çıktı.
O çağa geldik.
Evet.
Evet, postmodern, post-truth çağı.
Çünkü bravo. Nasıl anladım bunu? Döndüğümde bir markayla anlaşacağım, bir fiyat verdim.
Hayrettin mi? Bu, bu çok dedi. Nasıl yani dedim. E, bin liraya biz kabul ettirdik birisine dedi. Örnek veriyorum bin lirayı.
Influencerlar var, yok fenomenler var, bilmem ne.
Tabii tabii. Ben o anda anladım. Büyük değişimlik başlamış. Büyük bir değişime girmişiz. Çünkü herkes kendi kanalı çıkmış herkesin. Tamam benim de bir kanaldan, hatta YouTube'u ilk yapanlardanım ama küçük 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 kanalcıklar çıkmış.
Instagram diye bir şey olmuş, TikTok gelmiş falan filan.
TikTok gelmiş, Instagram, onu bırak. E, neydi? E, Vine gelmiş, Vine dönemi gelmiş.
Tabii.
Olay bambaşka bir yere gitmiş.
Onu nasıl yakaladın? Onu da yakaladın. Bak şimdi Instagram'da Hayrettin ismiyle çok izlenen videolar yapıyorsun. Arada bir görüyorum reklam işbirlikleri de yapıyorsun Instagram'da.
Evet, reklam işbirlikleri de yapıyorum. Onu da nasıl yakaladık? Dedi ki biz madem böyle,
Biz işi biliyoruz. Niye buna çevirmeyelim?
bravo, biz de ona çevirdik. Biz de ana akımdan hemen dedik o zaman biz de kendi kanalımızı kuralım, Instagram'ımızı kuralım, her şeyimizi kuralım. Şimdi piyasanın bizden talep ettiği şeyler var. Bu talep ettiği şeyleri karşılamak için biz eskiden talk show yapıyorduk, biz program yapıyorduk, bizim fiyatımız bu kadar diyemeyiz. Biz de dedik ki madem öyle o zaman biz de küçülmeye gidelim. Küçülmekten kastım e, şey olarak değil, yani e, konsept olarak küçülelim.
Konsept olarak, kavramsal olarak yani paketlere bölelim, işi yeniden tanımlayalım.
Tabii ki de çünkü evet. Zaten e, çok güzel bir şey söyledin. Olay nereden nereye geldi? Yani o büyük stüdyolardan daha küçük e, butik şeylere geldi, stüdyolara geldi.
Hayatım ben kendi kanalımı YouTube'da şu anda beş yüz elli bine yakın takipçim var.
Çok iyi.
Ayda on milyon izlenme alıyorum.
Çok iyi.
Evimin salonunda yapıyorum. Aynen böyle kameram var. Kendim yapıyorum rejimi.
Bitti.
Rejim, mas- reji masam var.
Harika.
Üzerinde üç kameralı e, Atem cihazım var. Onları seçiyorum. Akışımı kendim yapıyorum. Yani olay başka bir noktaya geldi gerçekten de.
Evet. Evet.
Hakikaten.
Çok da güzel bir noktaya geldi bence.
Senin de şimdi işte şahane yeni bir programın başlıyor ve YouTube'da başlayacak sonuçta.
Evet. YouTube'da başlayacağız.
Dijitalde başlayacak.
Evet.
Hayrettin'le.
Kaos Show. Hayrettin'le Kaos Show.
Evet.
Biz o zaman o programı yaptığımızda çoğu kimse, çoğu herkesten şunu duymuştum. Sen zamanın ötesinde bir program yapıyorsun. Ki doğru. Niye? Çünkü o zaman o zamanki konuklarım benim Okan ve Beyazıt'ın aldığı gibi ünlü konuklar değildi. Daha e, şu anda asıl her gün biri patlıyor, farkında mısınız?
Evet.
Her gün.
Gerçekten öyle. Her gün biri var.
Ve ben o zaman onu görmüştüm.
Evet. Sen biraz zamanın ilerisinde bir şey, bir şey yapmışsın.
İlerisinde bir şey yapmıştım ve şimdi bunu tamamlamaya geldik.
Tam senin zamanın ya.
Tam benim zamanım. Şimdi bunu tamamlamaya geldik. Biraz daha olayı büyüttük. Daha premium hale getirdik. Ee, tam da şu anda e, <laughs> ülkemizin gündemine yakışır daha kaos bir e, gündemle beraber bir şeyler yapacağız. Yani daha iki üç konuklu değil, tek konuklu değil, daha böyle üç dört kişinin bir araya geldiği ama kaos.
Sohbet mi edeceksin?
Sohbet edemiyoruz. Yani etmek istiyorum, edemiyorum çünkü biraz daha <laughs> şimdi anlatamıyorum ki, anlatamıyorum.
Nasıl ya? Ben çok merak ettim ya programı. Anlatılmaz yaşanır diyorsun.
Ya yaşanmaz da bence.
<laughs> Programa gelmeyin ama izleyin.
<laughs> İzleyin.
<laughs> İzleyin ama gelmeyin.
Çok kaos, çok.
Gelince bir...
Türk herkes birbirine giriyor.
Herkes birbirine mi giriyor? Ne oluyor?
Ee, herkes birbirine bir şey anlat.
Mükemmel bir konseptmiş.
Çok.
Bir gün konuk almak isterim siz de isterseniz ama ben size kıyamam. Çok güzel kahkaha, çok şen kahkahalarınız var.
<laughs> O derece yani.
Yani bu şen kahkahalarını sönsün istemem çünkü benim sönüyor. Herkes birbirine bir şey anlatmaya çalışıyor. Herkes yani e, olay tamamen şu.
Senin fikrin miydi? Yapımcının fikri miydi?
E, bizim beraber ortak aldığımız bir fikirdi ama e, sinerji yapıyor.
Beraber. Sinerji yapıyor değil mi? Sinerji yapıyor, evet.
E, benim e, daha doğrusu ben benim kafamda böyle bir şey var diye geldim. Onlar da çocuklar da çok sağ olsunlar, çok temiz kalpli insanlar, çok bu işi iyi yapan insanlar.
Madem öyle iyice kaos olsun dediler ona.
Aynen YouTube'daki çoğu prodüksiyonu da onlar yapıyor.
<laughs>
Onların üstüne tanımıyorum.
Evet. Biz de onların stüdyolarında çekimlerimizi yapıyoruz.
Evet. Ben de dedim ki madem YouTube'daki sos, en iyi şeyi onlar yapıyor, ben onlarla olmak istiyorum dedim. Onlar da sağ olsunlar kabul ettiler. Zaten çok eskiden tanışıyoruz. Ee, benim o Hayrettin döneminden tanışıyoruz. Onların da çok hoşuna gitti. Yani tamamen olay şu. İnternette kendini yanlışlıkla da ünlü eden ya da on dakikalığına ünlü eden, şöhret olan insanları bir araya alıyoruz.
Şöhret olan.
Benim olayım şu. O, o, o ana nasıl geldin? Mesela örnek veriyorum. Bir örnek vermek, canlı bir örnek vereceğim. Mesela kozmetik firmasında olay çıkartan bir kız vardı, hatırlar mısınız?
Ha evet evet hatırlıyorum.
Bir şey canavarı diye çıktı. Şimdi reklama girdiği için söyleyemiyorum.
Evet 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 evet.
O kızı konuk aldık. O, onunla beraber birkaç konuğumuz daha var ama o kızdan örnek vereceğim. Mesela merak ettiğim bir konu vardı. Sen o noktaya nasıl geldin? O ana nasıl geldin?
Bayağı cinnet geçirir gibi.
Tabii o da bize anlattı, anlattı.
Evet.
Konu, konu tamamen böyle. E, yanında başka bir işte sallıyorum bir spor hocamız var, bir şey var, birisi var. Yani böyle bir yedi sekiz konuklu, kaoslu bir şey.
Süpermiş. Ne zaman başlıyor? Böyle Ekim gibi filan herhalde.
Ekim gibi, Ekim başı gibi, Eylül sonu gibi.
Ekim gibi, Ekim. Bizim bölümde zaten işte o civarlarda ekranda olmuş olacak.
Evet.
Ee, sen bana baştan anlatmış olacaksın. Biz de keyifle Hayrettin, pek keyifle izleyemeyeceğiz galiba da. Eğer.
Yok, keyifli izleyeceksiniz, keyifli izleyeceksiniz.
Ha keyifle, tamam peki.
Ben size baştan anlatacağım ve sizi kaosun içine çekeceğim.
Bence <laughs> kaosun içine çekeceksin. Heyecanlı mısın Hayrettin? Şimdi yeni bir dönem var. Ee, yani eskiden rakipler güçlüydü. Şimdi rakipler çok. Sayısı çok.
Evet.
Yani buradan sıyrılmanın, farklı bir şey yapmanın, daha inovatif bir şey yapmanın yolunu bulmak gerekiyor sektörün içinde kalmak için.
Kesinlikle. Herkes bir şey yapıyor çünkü.
Evet, herkes bir şey yapıyor.
Herkese bir şey yapsın bu arada. Çünkü bana sokakta da yanıma geliyorlar. Abi ben YouTube hemen kur diyorum. Ama ne olur? Güzel bir şey yap. Sürdürülebilir bir şey yap. Ee, mesela bu program sürdürülebilir bir program. Çünkü herkesin baştan anlatmak isteyeceği bir şey vardır.
Bir hikayesi var.
Benim program ne kadar sürer bilmiyorum. Çünkü kaos. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
<laughs> Kaos uzun süre sürecek gibi gözüküyor.
Kaos uzun süre sürecek gibi duruyor.
Yani dünyada da çünkü çok yıkıcı bir değişim dönemindeyiz. Her şey yeniden tanımlanıyor. Medya da yeniden tanımlanıyor. Eskiyi gömdük, yeniyi inşa edemiyoruz çünkü yeninin ne olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
Şimdi benim oğlan üniversitede. Uzay, her bölümde de uzay anlatmasam olmuyor yani. <laughs> Ee, bir bölüm okuyor ama acaba o bölümü mü yapacak? Mesleği o mu olacak? Meslekler değişti. Her şey değişiyor. Yani çok ilginç bir değişim çağının içinden geçiyoruz. Heyecan verici tarafı var, korkutucu tarafı da var.
Korkutucu tarafı da yok değil ki bunu defalarca deneyimlemiş bir insan olarak.
Evet, yani bu ka-
E, çünkü e, kendi yerimdeyim, YouTube'dayım, kendi alanımdayım ama yine insan bir şeylerden böyle bir çekiniyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü çok değişik bir dünya olmaya olduk ve çok değişik bir dünyaya gidiyoruz. Ee, Bu değişime ayak uydurduğumuzu düşünüyorum. Sen zaten çok güzel ayak uydurmuşsun. Yani demin anlattığın olay. Mesela ben evin salonunda falan bunlar çok güzel şeyler.
<laughs> Ne yapacaksın?
Anlatabiliyor muyum? Yani ne yapacaksın?
Evet.
Ee, çünkü niye? Hızlı olmak lazım.
Evet.
Üretmek lazım her hafta.
Uyumlu olmak lazım.
Evet.
Çağı anlamak lazım.
Çağı anlamak lazım. Çağı anlayıp ona geri cevap vermek lazım. O yüzden elimizden geleni yapacağız.
Bir de o dönemle bu dönem arasında şöyle bir şey oldu. Bu da dramatik bir şey biraz ama Türkiye neşesini kaybetti. Ee, komedi daha fazla vardı. Komedi dizi, dizileri reyting rekorları kırıyordu. Ee, komedi filmleri çok büyük gişeler yapıyordu. Şimdi böyle hani bir gülüyoruz on saniye sonra bir tekrar bir hmm. Ya çünkü böyle bir çağın içinden geçtiği o yıkıcı değişim hepimizi etkiledi.
Hepimizi etkiledi. Hı hı.
Belirsizlik, korkularımız, endişelerimiz, kaygılarımız.
Kaygılarımız.
Yani sen eskisi kadar mesela ben geçenlerde Cem Yılmaz'ın şovunu izledim. Hani komik mi? Evet gene komik ama hani o eskisi gibi dediğimiz bir şey var ya hani o doksanlar falan.
Hı hı. Hı hı.
O öyle değil. Bir şey ol.
O da değişiyor çünkü.
Ya bir şey oldu arada. Gerçi bir yandan da mesela bakıyorum birçok yerde genç stand-upçılar var. Kadın, erkek, L G B T'yi muazzam böyle bir stand-up kültürü kente geldi.
Çok çoğaldı. Evet.
İstanbul'a ama Anadolu'da da var mı bilmiyorum ama ne görüyorsun sen?
Evet.
Yani insanların gülmesi, mizah, stand-up yani ne olacak gibi geliyor sana buralarda?
Kendimden örnek vere- vereyim, sonra devam edeceğim konuya. Mesela bana ben eskiden hep öğrenci evleri baskınları yapardım. Çok keyifli bölümlerde.
Çok güzeldi ya.
Evet, çok keyifli bölümlerde.
Evet çok komikti gerçekten.
Bana geçen gün biri dedi ki abi niye tekrardan öğrenci evi basmıyorsun? Ben de ona şöyle bir cevap verdim. Basamam. Yani böyle bir şey yapamam. Çünkü ben şimdi öğrenci evine gidip buzdolabını açacağım. Aa bir şey yok buzdolabında desem çok ayıp olur.
Ona mı güleceğiz mesela?
Çünkü o zamanki dinamiklerle şu zamanki dinamikler dediğin gibi çok farklılaştı. Yani o zaman çocuğun keyfini buzdolabında bir şey yoktu. O buzdolabında bir şey almak yerine ya da o peyniri bilerek bekletiyordu. Ee, o zevkini oyun alıyordu, bir şey alıyordu, başka bir şey alıyordu. O parayı biriktirmek yerine harcıyordu ama şu anda öyle bir durum yok ki. Ben nasıl öğrenci evi basayım? Ya da diyorlar ki abi eskiden sen otobüste akbil şakası yapardın. Eskiden minibüse binerdin, bizi şakalardın. Ama şimdi ben nasıl insanların yanına gidip abi falan ya da yürü falan yapamam. Çünkü adamın dediğin gibi birçok şey var kafasında.
Kafası başka yerde.
Yani demin verdiğin Cem Yılmaz örneğinde de aynı şey geçerli. Bence Cem Yılmaz hala komik, hatta daha da komik. Ama o zamanki Cem Yılmaz'ın gösterisine giderken ki kafamızdaki berraklıkla şu andaki bir değil. Şu anda bir sürü kaygımız var, bir, bir sürü şeyimiz var. Anlatabiliyor muyum? Yani e, ne derler? Çok dış etkenler, çok uyarıcı var, çok.
Uyarıcılar çok fazla. Çok üzerimizde sürekli.
Yani şimdi bir şey fark ettin mi? Bu eskiden bu kadar sokak röportajı meşhur değildi.
Evet.
Çünkü niye?
Bir şekilde geçim, geçinebiliyorduk. Bir şekilde biriktirebiliyorduk. Bir şekilde bir şey oluyor. Ama şu anda sokak röportajı diye bir konsept çıktı.
İnsanlar dertlerini anlat, anlatıyorlar sürekli.
Dertlerini anlatıyor. Eskiden mikrofon tuttuğunda kimse gelmezdi. Aman falan. Ama şu anda niye? İnsanların anlatacak bir şey var artık. Yani o yüzden e, zor bir dönem.
Zor bir dönem hakikaten.
Bence sokak
Yani mizah için çok zor bir dönem ama bir yandan da hani yani hayır şöyle ya dünyada da baktığında aslında mizahın ve komedinin ki bence zekayla doğrudan ilişkisi var gülmenin, e, direnişle de ilgisi var kahkaha atmanın bence.
kafada boşaltmamız lazım.
En yükseldiği zamanlar biliyor musun? Savaş zamanları falan. En büyük komedyenler dünyada, bu alanın entelektüelleri dünyanın en karanlık çağlarında ortaya çıkmışlar.
Hmm.
Ahmet Kaya boşuna demiyor, e, şehirlere bombalar yağardı her gece, biz durmadan sevişirdik.
Evet. Evet.
Çünkü bir yandan da insan hani libido bir yaşam enerjisi ise eğer libidosal olarak yaşama tutunmak istiyor. Hayatta kaldığı bir alanı e, güçlendirmek istiyor.
Evet.
Bu çoğu zaman mizah oluyor, ne bileyim sanat oluyor, yaratıcı düşünce oluyor. Yani sanat olmasa, sizin yaptığınız işler olmasa insan aklını kaçırırdı herhalde.
Kaçırır. Bir yandan da e, deşarj olmamız lazım.
İhtiyacı var yani. Evet.
Bir şekilde. Yani bilmiyorum. Bizim için de zor. Bizi izleyenler için de zor.
Çok doğru.
Çünkü o anda bir zaman ayırıp bizi izlemesi ya da bizim ya şu kaygılardan arınıp, benim de kaygılarım var ister istemez. Yani olmaz mı?
Yok mu? Tabii.
Senin de hepimizin var ama bir şekilde hayatta devam ediyor.
Bir yolunu bulacağız diyorsun.
Bir yolunu bulacağız.
Peki. Ee, yeni şovunu kutluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum. Yolu açık olsun. Hayatında e, mizah var, iş var, işin yeni heyecanları var. Aşk var mı?
Var.
Ay çok güzel. Ya niye ki ben buna son soru olarak sordum?
<laughs> Bitti bitti program.
<laughs> Dur şu.
Program bitti.
Hayır bitmiyor.
Özlemciğim öyle bir şey kalmadı. Hayır.
Hayır, hayır.
Çok teşekkürler. Kaos Show'da görüşmek üzere.
<laughs> Eyvah ya. Ya bu soru son soru olarak sorulur mu ya kafanı?
<laughs> Bitti.
Oldu o zaman hayırlısı olsun mu diyelim.
Teşekkür.
Hayrettim ben şu anda gerçekten. <laughs> Bayağı hayret var yani.
Var.
Ha tamam, o gözlerindeki ışıltı oymuş demek ki.
Yani bilmiyorum ki ben bitmedi program. <laughs>
Arkadaşlar aşk da güzel şey, kahkaha da güzel şey, yaratıcı düşünce zaten çok güzel şey. Hayrettin çok teşekkür ederim.
Çok memnun oldum.
Şahane bir sohbetti. Kaosa gidelim diyeceğim ama biz zaten onun içindeyiz. O yüzden biz ona, oradan çıkmak için bana bana <laughs> baştan anlatı yapıyoruz zaten. Ee, çok başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ben sizin programı, senin programı bir nefes almaya geldim. Kendi programımdan çıktım.
Harika oldu.
Çok teşekkürler.
Gerçekten nefis oldu.
Beni ağırladığınız için çok teşekkür ederim.
Tamam, tamam. E, aşkı artık ikinci bölümde <laughs> anlatacağız. Yani <laughs> bu, bu kadar diyeyim ben size. Kalpler gönderiyorum. Allah herkese nasip etsin diyorum. Ve bu pazarda bitiriyoruz efendim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.